İşin uzmanından herkese merhaba sevgili izleyiciler. Yara bakım koordinatörü Anıl Şen çok yaygın görülen diyabetik ayak yaralarının tedavilerini anlatıyor.
Diyabet aslında günümüzün pandemisi haline geldi. Dünyamızda yaklaşık dört yüz milyon şeker hastası var. yedi milyon kadarı da ülkemizde yaşamakta. Şeker hastalığı bildiğimiz üzere vücudumuzun yeterli insülin üretememesine bağlı gelişen bir hastalık. Ama bu sadece şeker olarak tanımlandırmak doğru değil. Vücudumuzda şeker hastası olduğumuzda birçok organımıza zarar veriyor. En önemli organlarımızdan bir tanesi de ayaklarımız. Şeker kontrolsüz olduğunda ayak damarları çok hızlı bir şekilde tıkanıp ayakları kangrene çevirebiliyor. Bu şeker hastalarımız için çok kritik bir durum. Çünkü ayaklarını kaybetmek korkusuyla karşı karşıya kalıyorlar. Ama genellikle hastalarımız ayaklarındaki renk değişikliklerini, ödemi, şişliği, bir yara olduğunda kısa mesafe yürürken ayakları yoruluyorsa eğer bu saydığım kriterleri çabuk fark edip nitelikli bir merkeze başvurduklarında genellikle etkin ve hızlı bir tedavi yapılabiliyor ve diyabet hastalarımız genellikle ayak ya da ayak parmakları kayıplarından kurtulmuş oluyorlar. Burada tek düşmanımız aslında zaman. Bu hastalıkta etkin ve hızlı bir tedavi ne kadar çabuk uygulanırsa hastalarımız için tedavi süreci o kadar başarılı gelişiyor.
Anıl Bey, bu bir ekip işi mi? Hastalar bir merkez seçeceklerse yara bakım merkezi nelere dikkat etsinler?
E, tabii ki e, çünkü diyabetik ayak e, birçok hastalığı beraberinde barındırmakta. Yani hem plastik cerrah, girişimsel radyolog, kardiyolog, ortopedi uzmanı, yara bakımının uzmanının olduğu bir ekiple tedavi edilmesi gerekiyor. Çünkü ne yazık ki tek bir hekimin tedavi edebileceği bir hastalık değil. Multidisipliner bir yaklaşımla genellikle hastalarımız daha sağlıklı sonuçlar elde ediyorlar.
Şeker hastalarının insülin ilaçlarını düzenli almaları öneriliyor.
Başlıca önerimiz aslında yazılan oral antidiyabetik ilaçları ve insülinlerini mutlaka zamanında ve saatinde kullansınlar. üç aylık kan şeker kontrollerini yaptırmaları gerekir. Yani kendilerine dikkat ettikleri sürece, ilaçlarını düzgün bir şekilde kullandıkları sürece bir sıkıntıyla karşı karşıya genellikle kalmıyorlar.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar sevgili izleyiciler. Programımız bilgilendirme amaçlıdır. Tekrar görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.